Merhaba Gerçek Fragman TV izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Hercai 39. bölüm şimdi sizlerle. Bilindiği gibi Hercai dizisi uzun bir zamandır ara verdi ve 39. bölüm ile 18 Eylül'de ekranlarda olacak. Peki Hercai 39. bölümde neler olacak? Bilindiği gibi 38. bölümde Elif öldü ve diziden ayrılmıştı. Azize Elif'in ölümünü içine sindiremez ve Reyyan ve Miran'ı ayırmak için ve Şadoğullarından da intikamını alabilmek için çeşitli planlara başlayacak ve böylelikle Azize'nin ilk planı Azat'ı pusuya düşürecek ve Azat'ı kurşunlatacak. Ancak Şadoğulları Azat'ın vurulduğunu öğrenecek ve bunun tek sebebinin ise Miran olduğunu düşünecekler ve Şadoğulları da Miran'a saldıracak. Çünkü Azize'nin planı da buydu. Ancak Reyyan da Azize'nin planına uymuş olacak ve böylelikle Miran'dan biraz uzaklaşacak. Yani Azize'nin planı işlemiş olsa da aslında ilerleyen bölümlerde Reyyan ve Miran aşkı galip gelecek. Ancak diziye gizemli kişi de dahil oldu ve böylelikle Reyyan'ın babası da diziye gelecek. YouTube kanalımıza abone olun.